Pakistan saldırılarını durdurmayan Hindistan'a misilleme operasyonu gerçekleştirdi. Askeri hava üsleri vuruldu. Amerika'nın arabuluculuğunda ateşkese gidildi. Peki çatışmalar diner mi? Pakistan, Hindistan'ın önceki saldırılarına misilleme olarak Hindistan'ın kuzeyindeki bir füze deposu dahil çeşitli hedefleri vurduğunu duyurdu.
Bismillahirrahmanirrahim.
İslamabad, Hindistan'ın saldırı öncesinde 3 hava üssünü hedef aldığını ancak çoğu füzenin hava savunma sistemi tarafından engellendiğini belirtti.
Today on 10th May at the ये नुकसान, ये 9 number.
Öte yandan Hindistan, Pakistan'ın Türk yapımı SİHA'larla saldırılar düzenlediğini iddia etti.
Drone के मलबे की forensic जांच की जा रही है। प्रारंभिक रिपोर्ट से पता चलता है।
Gerilim, Hindistan'ın 7 Mayıs'ta Pakistan ve Pakistan kontrolündeki Keşmir'de 9 noktaya hava saldırısı düzenlemesiyle yeniden alevlendi.
ये नुकसान, ये 9 number.
Sınır hattında topçu, İHA ve füze saldırıları karşılıklı olarak devam ederken çatışmalarda 48 kişinin öldüğü bildirildi.
भैया सवेरे सवेरे जहाज डिग्गा वे।
Saldırıların gerekçesi ne? Hindistan, 22 Nisan'da Keşmir'de 26 turistin öldüğü saldırıdan Pakistan'ı sorumlu tutuyor. Pakistan ise suçlamaları reddediyor ve Hindistan'ı provokasyonla suçluyor. Geçmişte neler yaşanmıştı? İki ülke 2016 ve 2019'da da benzer şekilde karşı karşıya geldi. En dikkat çekeni Hindistan'ın 2019'da Pakistan'daki Balakot'a hava saldırısı düzenlemesiydi. Türkiye ve dünya ne dedi? Cumhurbaşkanı Erdoğan, Pakistan Başbakanı Şerif ile görüşerek Türkiye'nin Pakistan'a desteğini yineledi. BM, Çin, Rusya ve ABD itidal çağrısı yaptı. İran ise arabuluculuk amacıyla diplomatik temaslarını sürdürüyor. ABD Başkanı Trump tarafların tam bir ateşkese vardığını duyurdu. Pakistan, Türkiye ve Suudi Arabistan'ın arabuluculukta yer aldığını açıkladı. Keşmir'de kriz devam ederken çatışmaların durup durmayacağını yine zaman gösterecek.